Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG MOBİLE oynuyoruz gördüğünüz üzere.
Allah Allah.
Ekranda kimler var? Evet. Efecan, Arda, Yasin gördüğünüz üzere. Evet, bugün bunlarla birlikte ne mi yapacağız? Ne mi yapacağız? Hızlıca söyleyelim. Ve atacağız. Evet, 2v1 atacağım gördüğünüz üzere.
Yok ya.
Bugün 2v1 atacağız kütüphanede.
Allah Allah.
O zaman şimdi maça başlayalım. Ya arkadaşlar, onlara demek gibi olmasın da ben öyle bir oynayacağım ki akılları şaşıracak. Öyle bir oynayacağım ki görmez gerek. Onları yok edeceğim, yok. Evet arkadaşlar, şu an odaya geldim. Şimdi oynayacağız kütüphane. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, şu an başladık gördüğünüz üzere.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Şu an hızlıca ilerleyeceğim. Az önce gizlice dediklerim şey aramızda kalsın.
The blue team has scored for the first time.
Hadi göster be koçum. O headshot'ı yedin değil mi? Yedin. Nasıl bir hismiş o headshot yemek? Bir dakika. İki, sağdan sola
Sağdan sola
diye sıkıyorsun lan. Önden arkaya doğru sıkıyorsun.
önden arkaya danan.
Birini soldan, birini
Sağdan sola
şeyden, önden.
önden arkaya danan. Cover me!
Ben sana bir dalayım yoksa oynayamayacağım.
Reloading!
Canı bir, canı bir.
Aynen aynen. Aynen.
Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın, tamam mı? Güzel yorum yapanları şey yapıyorum, kalp gönderiyorum. Lütfen yapın yani ve yorumlara ID'nizi bırakın. Pusma be. Pusmak yok ama.
Expired!
Pusma işte, pusma. Yapma bak, canım bir olmama rağmen her zaman ben dalıyorum böyle mallık yaparak. Allah Allah, hiç görmedim orada pustuğunu.
Target down!
Gel gel Yasin, sen de gel.
Expired!
Kardeşim sen bana mı sıkıyorsun bu işte?
Target down!
Yani öyle değil de böyle sıkılıyor, haberin olsun. Yapma be. Neyse. Arkadaşlar lütfen artık şu videolarımı beğenin ya. Lütfen artık şu videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Bak benim için çekmesi tamam mı? Yarım saat. Editleyip YouTube'a koymam için 1,5 saat oluyor bunların hepsi. Lütfen. Ben sizler için vaktimi ayırıyorum. Ama siz benim için sırf 2-3 saniye ayırmıyorsunuz ya bana. Öyle olduk.
Aynen aynen.
Atla. İki kişisiniz. Niye pusuyorsunuz? İşte arkadaşlar. Sonra gel de sövme.
Tabii efendim.
Şimdi böyle garip oyunculara ne yapmak gerekiyor? Anladınız siz.
Aynen.
Böyle pusuculara bunu yapmak gerekiyor. S'de gördüm. Yatın lan aşağı.
Tabii efendim.
Oğlum siz kimsiniz lan beni 2 vs 1'e çağırmak? Kim siz kim? Birazcık mantıklı oynasa alabilirdi. Arkadan sıkmak. Arkadan sıkmak. Vay be. Sen de hayat zaten sen arkamdan vuruyorsun önce. Bari arkadaşlarım vurmasa iyiydi.
Aga be.
Neredesiniz lan? Lan mı?
Hadi lan tuşunu kaldır ha.
Lan mı? Memleket bize baba deyip geçinemiyor. Sen nasıl konuşuyorsun lan?
<laughs> Ya ama bak pusmayın işte. Pusmayın. İki kişisiniz. Siz yine iki kişi olmanıza rağmen ben de alıyorum. İşte bu ya işte bot değil pardon. Pusucu. Ama bak şimdi burada %100 sonuna kadar ben haklıyım. Neden mi? Çünkü iki kişi olmalarına rağmen yine dalan kim? Ben. Dalan kim? Ben. Bak bak nasıl da pusuyorlar işte. Böyle oyunculara arkadaşlar dalmamak gerek. Siz de pusacaksınız. Hatta siz hiç çıkmayacaksınız. Siz pusacaksınız. Anladınız mı?
Ah! <laughs> Ya! Ne oldu lan? Pusucu bot. Ya bot diyorum da üstüne şimdiden sonradan videoda üstüne alınma yani videoyu izlerken. Şimdi başıma bela olacak. Diyecek ki ben niye bot diyorsun? Ama bak canım bir.
Tabii efendim.
Ya Allah'ım yarabbim, iki kişi olmalarına rağmen dal işte kaçıyor.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ama bak şu Yasin'e çok sinirlendim. O Arda'dan da beter pusuyor.
The blue team is heading to a perfect win.
Helal olsun, çok iyi aldı bu sefer.
Aynen aynen.
Headshot gitmedi de bilmiyorum oğlum. Ama bak yine vurup kaçıyor arkaya doğru. Aslında böyle iyi bir taktik var da işte bu bilmiyor. Göstermeyeceğim. Göstermeyeceğim.
Tabii efendim.
Göstermeyecektim. Hele ki DBS'im varken. Ve uzak mesafe. Ya pusuyorlar. Şunların bir tipine bakar mısın? Yapma be. Olmadı. Başaramadık abi. Başaramadık yine.
Neyi başaramadık?
Evet, Arda buradan gelecek. Hissediyorum ve duyuyorum. Bak Arda, Arda, Arda gelme, gelme. Bak iki kişi önlü arkalı dalıyorlar ya. Ya hayır. Önlü arkalı daldılar. İki önlü arkalı daldılar ama herkesin canı da bak şu tabancayla rağmen bir bıraktım.
Ağlama lan.
Yani ben daha ne yapayım ha? Bu gençler ne yesin? Mermi mi yesin?
Şimdi bu gençler ne yesin? Yar yesin yoksa Pringles mi yesin?
<laughs> Diyeceğim da bunlar yer.
Tabii efendim.
Ama bak pusma işte. Elini almış bir de DP'yi. Sonra diyorlar ki Efe abi suçlu. İşte. Ama bak yapacağınız adaletin işi. Bak iki kişi siz niye dalmıyorsunuz?
Target down!
Bak gel. Gel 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 gel. Ne oldu? Ne oldu lan? Arkadaşlar bu arada şu ana kadar videoyu izlediyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın ve güzel bir yorum atmayı unutmayın ve ID'nizi de bırakmayı unutmayın. Ve yorumlarda neyimiz var? Sunucu linkimiz, yani Discord sunucu linkimiz. Bekleriz, buyurun gelin, orada sohbetler yapabiliriz. Gülüp de eğlenebiliriz. Sizlerle videoda çekebiliriz. Hiç fark etmez. Buyurun gelin. Bak şu an Yasin de dalacak. Önlü arkalı sıkacaklar. Bak ne dedim. Şunu alsam. Gel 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 gel. Ama ay <laughs> gördünüz mü editör oraya ayar çekimde tekrar göster.
Blue team victory.
Evet şu an YouTube'a EFEMOBİLE 18 leş. Da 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 da. Da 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 da. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Çok güzel bir maçtı bence. Böyle gibi içerikler istiyorsanız veya agalarımla oynamamı istiyorsanız veya tek vs ne bileyim 1v4 de girebilirim. Erangel'a bu arada. Eşleşmeyi de kapatabilirim. Hatta videoda da gösterebilirim o kısımları. Yani böyle gibi içerikler istiyorsanız lütfen güzel bir yorum ve güzel bir beğeni gelirse yani yaparım. Benim için hiç sıkıntı yok. Siz isteyin, agalarım zaten sizlerle video çekmek için onlar zaten benden önce can çekişiyorlar. Yani ben daha deme oyuna girer girmez diyorlar ki gel hadi video çekelim, gel hadi video çekelim diyorlar. Yani agalarım da böyle biri. Eğer yani güzel içerikler istiyorsanız yaparız. Her türlü challenge da yaparız. Anladınız mı? Sizleri çok ama çok seviyoruz. Görüşürüz. Bye bye.